Bayrak ve ezan aşkıyla yaşayan bir milletiz.
Havada, karada ve denizde 7/24 nöbetteyiz biz.
Tüm benliğimizle memlekete sevdalıyız.
Kahraman ecdadının izinden yürüyenleriz biz.
Anadolu'nun sesi, nefesiyiz biz.
Ümmetin derdiyle dertleniriz biz.
Tüm renklerimizle koca bir aileyiz biz.
Korku nedir bilmeyen, ölümü korkutanlarız biz.
Sureti haktan görünenleri inlerine gömenleriz biz.
7'den 77'ye namluya göğüs gerenleriz biz.
Kimlere nice meydanlar okumuşuz biz.
Kararlı adımlarla geleceğe koşanlarız biz.
Edirne'den Kars'a gönül diliyle konuşanlarız biz.
Hakkı üstün tutup şehadete koşanlarız biz.
Bir ölür, bin diriliriz. Nice zaferler, fetihler biliriz.
Bir dirilişin, şahlanışın destanını yazanlarız biz.